Biz insanoğlu olarak suya muhtacız. Su içmek zorundayız. Su bizim enerji kaynağımız, gıdamız, yakıtımız arkadaşlar. O nedenle günde en az ne deniyor? En az 2 litre su için. Bunu söylüyorlar ama maalesef nasıl su içeceğimizi söyleyen kimse yok. Biz özellikle şehir bölgesinde canlı ve alkali su içemiyoruz maalesef. Ölü ve asidik sular içiyoruz. İyi de su hem ölüyse hem de asidikse, yani pH'ı düşük, 7'nin altında, içinde mineral yoksa arkadaşlar bu suyun vücuda fayda vermesi mümkün mü? Mümkün değil. O nedenle bizim suyumuzu mutlaka canlı ve alkali hale getirmemiz gerekiyor. Peki biz bunu nasıl yaparız? Bunun birçok yöntemi var ama arkadaşlar pratik olması lazım yöntemin. Pratik olmadığında 1-2 uyguluyoruz, sonrasını kaçırıyoruz. Tembelliğimizden. Peki bunun için pratik bir yöntem var mı? İşte ben bugün bu pratik yöntemden bahsedeceğim. Yaklaşık 1-1,5 senedir arkadaşlar bu pratik yöntemi uyguluyorum ve çok da faydasını gördüm. Çevreme de bunu yaygınlaştırıyorum. Bakın, bir Türk firmamızın ürünü, bir tane tabla. Elektriği yok, pili yok vesaire. İçerisinde neodyum mıknatıslar yerleştirilmiş ömürlük bir ürün. Yakmadığınız, parçalamadığınız sürece. Arkadaşlar alıyorsunuz, tablanın üzerine sürahinizi, pet şişenizi, sebzenizi, meyvenizi koyabilirsiniz. 5 dakika içerisinde suyun moleküllerini küçültüyor. Hücreler tarafından emilebilir hale geliyor. Yani ölü sudan canlı suya bir geçiş yapıyorsunuz. 5 dakika sonra bu su tam 10 saat boyunca canlılığını koruyor. Yani bu suyu bir termosa, pet şişeye koyup dışarıda da canlı su tüketebilirsiniz. Bu çok önemli şeylerden, durumlardan bir tanesi. Suyu canlandırdık. Sonrasında suyun arkadaşlar pH'ını yükseltmemiz gerekiyor ve içindeki mineral sayısını yükseltip kaliteli hale getirmemiz gerekiyor. Yani alkali bir su elde etmemiz lazım. Bunun için de aynı firma yine pratik bir ürün üretmiş. pH alkamine pH damlası arkadaşlar. Alkamine pH damlası. Sodyum potasyum dengesinde üretilmiş. Bu çok önemli ve hassas noktalardan bir tanesi. Bu damladan bardağıma arkadaşlar ne yapıyorum? 3 damla damlatıyorum. 1, 2, 3 damlayı damlattım. İçerisine ne yapıyorum? Canlı suyumu koyuyorum. Suyun tadı, içme zevki arkadaşlar acayip şekilde değişiyor. Önceden ben de fazla su içemezdim ama bu sayede yeteri miktarda su içmeye başladım. Bakın bu bardaktaki su şu an canlı, pH'i 9,5-10'un üstünde ve içindeki mineral sayısı 450'nin üstünde, faydalı mineral sayısı.
Kaliteli bir su elde ettim. Bu kadar pratik arkadaşlar. Bu sudan, bu şeyden, kaliteli sudan günde 10 bardak için işte o zaman sağlığınızda nasıl değişiklikler olduğunu göreceksiniz. Birçok rahatsızlığın zaman içerisinde kendiliğinden yok olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Müthiş bir su ve hepimizin de bu kaliteli suyu içmesi gerekiyor. Peki biz bu ürünlere nasıl ulaşacağız? Nereden alabiliriz? Ben videonun altına hem cep telefonu numaramı hem de ürünü satın alacağınız linki bırakacağım arkadaşlar. Oradan girip sepetinize atıp satın alabilirsiniz. Ya da bu videoyu, benim videomu başka arkadaşlarımız da sizlerle paylaşabilir. Onlara da dönüş yaptığınızda onlar da size satın alma linklerini göndereceklerdir ya da size bu konuda yardımcı olacaklardır arkadaşlar. Videomu beğenmeyi arkadaşlar unutmayın. Bir beğeni bırakın zahmet olmazsa. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu videoyu mutlaka çevrenizle paylaşın. Çünkü faydalı bilgiler sizin sizde kalmasının sadece size faydası var. Ama biz insanoğlu olarak mutlaka çevremize bir fayda sağlamalıyız. O nedenle videoyu mümkün olduğunca herkesle paylaşın. Sağlıklı ve kaliteli su için sağlıkla kalın.